Aslan ve yükselen burcu aslan olanlar. sekiz Ağustos'ta Aslan burcunun on altı derecesinde bir yeni ay doğacak. Sizin burcunuzda sevgili aslanlar on dört on altı derecelerde yükseleni, güneşi, ayı, Venüs'ü olan aslansanız tabii ki daha fazla etki alacaksınız. Çok önemli bir yeni ay. Ee, Uranüs'ten açı alıyor, yanında Merkür var. Dolayısıyla hani sabit bir grup burç olduğunuz için hayatınızın her alanında sürpriz değişimler yaşayabilirsiniz. Bunlar yeni başlangıçlar olacaktır. Biliyorsunuz yeni aylar yeni başlangıçları hayatımıza sokar. Daha sonraki evrede de biz onları kendi isteklerimiz, düşüncelerimiz doğrultusunda da şekillendiririz. Şimdi bu başlangıç bir e, kendinizle öncelikle ilgili olabilir. E, görünüm mesela, e, baştan aşağı bir tarz değişikliği yapma isteği doğabilir. E, fiziksel görüntünüzle ilgili bir değişim getirebilir ki Aslan Burcu zaten hani görüntüyle, görünürlükle ilgili olduğu için sizin için ciddi bir masraf kapısı görünüyor gibi. Para harcama konusunda da e, burada sizi dürtüsel anlamda bayağı bir e, zorlayabilir açıkçası. Bütçe planlamalarını bu dönemde iyi yapmanız e, gerekebilir. Ama onun dışında evet kendinizi e, yenilemek, tazelemek, yeni bir başlangıç yapmak için e, çok önemli. İkinci olarak hayatınızın önemli alanlarında yeni değişiklikler getirebilir. İşini değiştirme kararı alabilirsin. Yaşadığın sosyal çevreyi, evi e, ya da bazı mesela ilişkilerinden e, ayrılmayı e, düşünebilirsiniz. Tam tersi tabii ki hayatınıza bazı yeni insanları da dahil edebilirsiniz. Çünkü yedinci evinizde bir dolunay yaşandı ve o tekrar edecek yirmi iki Ağustos'ta. Dolayısıyla ilişkiler de sizin için bu ay çok önemli. Özellikle evli aslanlar, hayatlarında yükselen aslanlar ve on dört on altı derecelerde gezegeni olan aslanlardan bahsediyorum. Hayatlarında evli veya ortağı var veya işte herhangi bir e, hayat arkadaşı var. Bu konular birinci derecede önemli olacaktır. Buralara yeni düzenlemeler getireceksiniz. E, yeni başlangıçlar, belki de yol ayrımları olabilir diyorum. Ve e, tabii ki Uranüs etkili dedik. Güneş burcunuzda burada egosal durumlar da olacaktır. Yani kişi kendini olduğu gibi kabul etmeme, e, farklı görme, istediği sonuca varamama veya kendini suçlama gibi durumlarla da e, ruhsal ve psikolojik olarak kendini yorabilir. Böyle bir e, duyguya da kapılırsanız eğer E, dikkat edin diyelim. İşte yardım alabilirsiniz mesela. Hani Aslan burcu olunca bir de Uranüs olunca bunların olabilme hani ihtimali var. Uranüs çünkü ciddi bir cesaret verecektir. Bu cesaret mesela gidip pat diye bir estetik ameliyat bile yaptırabilir, söyleyeyim. İşte burnunu beğenmiyorsundur, gözünü beğenmiyorsundur, dişini beğenmiyorsundur. Yani acımazsın paraya da, düşünmezsin de. İşte bunları böyle iyi araştırın, iyi bakın, e, doğru zamanda yapın. Özellikle size tarih vereceğim. on altı Ağustos'tan sonra yapın çünkü on altı Ağustos'tan sonra Venüs Terazi burcuna geçecek. Hem paramızın kontrolü hem de böyle güzellikle, bakımla, alışverişlerle ilgili konularda daha başarılı sonuçlar getirecektir sevgili aslanlar. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Hoşça kalın.